Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben bilmiyorum ama uzun bir yerden sonra tekrardan sizlerleyiz. Arkadaşlar ben özlediniz mi bilmiyorum ama geri döndüm. Bu iki arkadaşlar bugün sizlerle e, Bibi'yi rütbe on yapmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar burada aradan çok uzun zaman geçti. Beni özlediniz, beni beni özlediniz mi bilmiyorum. Ama Allah. Arkadaşlar yani yani aslında ben bir iki gün aslında ben böyle birkaç gün video atacağım full. Allah Allah. Ve arkadaşlar bu arada e, e, eğer benimle oynamak istiyorsanız şuraya benim I D'mi yazacaksınız. Şurada görüyorsunuz zaten. Ş- tam şuraya I D'mi yazacaksınız. Ardından ben gelen her arkadaşlar ismini kabul ediyorum. Arkadaşlar böyle dediğim gibi yaparsanız arkadaşlar sizlerle birlikte oynayabiliriz. Arkadaşlar bu arada e, geri dönüşüme e, özel bu video uzun olacak. Yani bir yedi dakika yapabilir, yedi dakika veya on dakika yapabilirim. on dakika zaten birkaç tane on dakika videomuz var. E, şurada Penny var. Eh. Eh. Arkadaşlar bu arada uzun günler Brawl Stars'ta video atmıyorum. Nedeni şu. Nedeni şu, e, oyuncu fazla karakter kalmıyor. O yüzden. Ve arkadaşlar bu arada ben e, birkaç gün önce de iki adet kostüm aldım, sizlere de göstereceğim. Anam. Ben bak. Yok yazın. yedi olduk bakalım. Evet. Yok. Böyle.
Abi bir saniye. Evet arkadaşlar, geri geldim ve arkadaşlar e, ilk kostümümüz, ilk kostüm bu, ikinci kostüm bu. Arkadaşlar burada B'nin rütbesini hatırlarsanız on iki idi, ben on beş yaptım, bayağı bir oynadım. Eee Darryl ile oynayalım. Arkadaşlar burada I D'mi yorumlara yazacağım. Ya şeye de yazabilirim. Şu Darryl'i gözüme kestirdim. Gel bakalım. Darryl kapışmaları. Yakında sinemalarda. İngilizce yapalım cinema. Aa gelme. Gelme. Aa. Hayır. Abi ben arkadaşlar ben böyle arada bir sinirli. Ve arkadaşlar bu arada beni hatırlarsanız en son dört bin kupa, kupadaydım. Şimdi size de beş bin kupayım. Arkadaşlar burada nasılsınız? Ve arkadaşlar bu arada de, e, aslında aslında yorumlarla açıklama yazacağım I D'me. Aa, aa, tiket alıyorlar. Abi ben oyunda oyun daha sonradan geliyor. Kupa kaybet kupa kaybetme bayramı. Arkadaşlar kupa bayramı. Kaybetme bayramı. Böyle oynayayım. Oynayalım. Ee, ve arkadaşlar bu arada eğer e, I D'nizi yaz, yazıp a, ben, ben arkadaşlara da eklerseniz arkadaşlar sizinle video çekebilirim. Yani aşağıda kapışma var. Gitmeyelim. Ölmek istemiyorum. Anam. Evet burada sizin Brawl Stars'ta sevdiğiniz karakter hangisi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar, arkadaşlar yani arkadaşlar yani her karakter olur. Kupa yolundan olur, destansı olur, süper ender falan olur. Ve arkadaşlar bu arada artık kostüm alıyorum. Anam geliyor geliyor geliyor. O beni öldürebilir, o beni öldürebilir. Mehmet hızlı ol.
Evet arkadaşlar, Jackie'yi böyle noob bir şekilde öldürebilirsiniz. Aslında normalde pro oynarım da. Al. Boom. Eee, atak sırası. Anam aşağıda da ne oluyordu tövbe. Ve arkadaşlar eğer karakter çıkartma teklifleriniz varsa daha fazla Brawl Stars videosu gelebilir. Ve arkadaşlar bu arada da yarın da arkadaşlar Among Us videomuz gelecek. Among Us ne diye sorarsanız katil kim? Şu anda popüler bir oyun. Evet, bir maç daha girelim. Brock girelim. Heh. Ben, ve arkadaşlar burada şunu şunu açıklığa kavuşturalım. Ben Brock pek iyi oynayamıyorum da. Evet, Shelly ve Spike isimli iki kişi. Çok korkarım. Aşağıda El Primo var. Rus. Aşağıda bir Rus El Primo var. Ve arkadaşlar burada sizin e, Brawl Stars'la ilgili bir gizem, gizemleriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Ben arkadaşlar bir e, gizem buldum. Arkadaşlar ama bu gizemi ben size gösteremeyeceğim için. Yani bunun için bana pro falan pro gerek. Ama ne bu pro? Nereden biri olur. Eşhedü la ilahe illallah. Bu. Eee ne tayısı. Çok korkarım. Bu. Git gelme. Bölgeme gelme. Evet arkadaşlar. Brock oynayamıyorum diyorum. Oynuyorum ya. Kaç. Bir. Aa öldüm. Şimdi arkadaşlar ben size arkadaşlar e, yaşadığım çok ilginç bir anı söyleyeceğim. Arkadaşlar ben şimdi oynuyordum. Bir bir oynuyordum. Tamam mı? El Primo'yla bu vardı. İkisinin canı azdı. Gittim. İkisini de vurdum, maç bitti. <laughs> Yani bunu ben, ben pek yaşamadım. Ve arkadaşlar bu arada e, buradan e, eğer biraz da eğer e, Supercell izliyorsa şunu söyleyeyim. Rosa'ya artık bir kostüm yapın. Yani Brawl Stars eğer izliyorsa Rosa'ya kostüm yapın arkadaş.
Ne girsem ne girsem. Ve arkadaşlar burada videomuz e, iki maç sonra da bitebilir. Ve arkadaşlar bugün de atabilirim Among Us videosunu. Yani siz özlü, özü amaçlı çekilmektedir bu video. Bir iki hafta video çekemedim. Özür dilerim. Videonun, videonun başlarından anla, anlayacaksınız. Anam Leon var. Leon ve Nita kapışması. Tüm müzik marketlerde. Kapışmayı bile markette yazıyorsunuz. Çok mantıklı olur. Abi ben daha ulti attım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye. Sağlıkla mutlulukla kalın.